Robert Downey Jr., Tony Stark olarak uzun yıllar hafızalarımızda yer etmesinin ardından şimdi de yeni bir karakterle karşımıza çıkacak. Victor Von Doom, yani Dr. Doom. Hadi bu sürprizin detaylarına birlikte göz atalım ve Dr. Doom'un MCU'daki olası rolüne dair bazı tahminlerde bulunalım. Dr. Doom karakteri ilk olarak 1962'deki bir Fantastic Dörtlü çizgi romanında gözükmüştü. Reed Richards'ın ve Fantastic Dörtlü'nün en önemli düşmanlarının başında gelen Dr. Doom, zaman zaman diğer Marvel karakterlerinin de karşısına çıktı. Hatta bazı çizgi romanlarda bir müttefik olarak da gözüktü. Victor Von Doom, Marvel evreninin en zeki ve en güçlü kötü karakterlerinden biri olarak bilinir. Dr. Doom, Latveria adlı kurgusal Doğu Avrupa ülkesinin diktatörüdür. Hem sihir uzmanı hem de bilim insanıdır. Karakterinin karmaşıklığı ve derinliği onu oldukça ilginç bir rakip yapıyor. Çeşitli fan oylamalarında en sevilen çizgi roman karakterleri arasında yer bulmuştur. Robert Downey Jr., makyaj veya bilgisayar efektiyle başka bir yüzle mi karşımıza çıkacak? Veya Doctor Doom başka bir evrende Tony Stark'ın bedenini ele mi geçirdi? Henüz bu konuda yalnızca tahminler yapabiliriz. Her şey bir yana. Robert Downey Jr. bir gün MCU'ya geri dönecekti ancak bu ilginç şekilde çok hızlı oldu. Marvel'ın en popüler oyuncusuna veda etmesinin üstünden çok da geçmeden geri getirmesi, belki de bir süredir işlerin iyi gitmediğini kabul ettiğini gösteriyordur. Sinema ve televizyon dünyasından yeni videolar için takip edin.